Selamlar. 14 Aralık ve 20 Aralık tarihleri arasındaki bu haftaya sevgili İkizler Burcu'na mesajlarımız neler olacak? Evet, hemen 4 kartımızı seçmiş bulunuyoruz. Sevgili İkizler Burcu, Değnek sekizlisiyle ilk kartımızın yorumuna başlamak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, uzun süredir yol yapmak istediğiniz, gitmek istediğiniz bir takım yerler var. Yani bazılarınız için bu bir rahatlama, kaçış, belki kalabalıklardan uzaklaşma isteği, belki de bir şehir değişikliği, belki de bir ev taşımak, bulunduğu yerde semti değiştirmek gibi birçok konuda atılımlar, hızlı gelişmeler aslında fikir ve düşünce olarak fazlasıyla sizde gelgitler olduğunu söyleyebilirim. Hızlı gelişen olayları da işaret ediyor. Demek ki bu hafta hızlı gelecek haberleriniz var. Eğer ki uzun süredir beklediğiniz bir haber hala daha size ulaşmadıysa bu hafta o haberi alabilirsiniz. Eski sevgilinizden ya da bir iş görüşmenizden ya da gerçekten telefon beklediğiniz herhangi bir konu her neyse, bununla ilgili bu hafta bir telefon trafiğiniz olacak. Beklenen telefonlar gelecek. Evet, biliyoruz pandemiden dolayı uzun yol yolculukları sıkıntılı ama kısa seyahatler çok fazla hayatınızda ve gündeminizde olacak. Bu hafta kısa seyahatler, kısa yolculuklarla da başlamış bulunuyor olacak gibisiniz sevgili ikizler. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci kartımız gördüğünüz gibi aslına bakarsanız iş ortamınızda bazı karakterlerin, kişilerin çok güvenilir olmadığını anlatıyor bana. Bu hafta bu insanların yalanları ayyuka çıkabilir. Biliyorsunuz bir güneş tutulması var karşıt burcunuz Yay burcunda ve ikizler size bu hafta hani hem yalana dolana müsait bir ortam var, hem böyle bir insan var. İş hayatında dikkat etmeniz gereken bu haftada yalan söyleyen ve gerçekten haksızken haklı durumuna çıkmaya çalışan insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bakın bu sosyal hayatınızda da olabilir, aşk hayatınızda da olabilir. Bir haklılık tarafınız var ise haksızlığa doğru sanki itilecek bir durum, bir olay, bir yaşanılacak olan bir şeyler var. Evet, burada gönül hırsızı da olabilir. Yani aşkını sahtekarca harcayan ve bunu dürüst bir şekilde davranmayan bir erkeğe de işaret ediyor hayatınızda.
Evet, bazı şeyleri sizden saklıyor olabilir. Bununla ilgili de bu hafta bazı şeyleri de duyabilirsiniz. Belki onlarla ilgili bir telefon alabilirsiniz. Hani ihbar telefonu gibi olacak bir yerde ama sanki böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Bakın, güven vermeyen bir kart çıktı ve iş ortamıyla alakalı sosyal ortamlarda, işte arkadaş çevrenizde bu hafta lütfen dikkat edin. Bazı şeyler sizden saklanılabilir. Karşı hatta ve hatta hırsızlıklara bile açık bir hafta görebiliyorum. Lütfen cüzdanınıza, çantanıza, belgelerinize, evraklarınıza sahip çıkınız. Kurcalayan, karıştıran birileri olabilir, eli uzun birileri olabilir. Lütfen bu haftaya dikkat. Evet. Bir şeyler düşünüyoruz. Gerek iş hayatı, gerek aşk hayatı. Bu hafta özellikle bazı iş konusuyla ilgili şimdi bazılarınızın savunmaya geçeceği, kendini koruyacağı, belki savunmasını inatla ve zor da olsa üstlerine, aslarına, patronlarına karşı kendisini savunacağı ortamlara da işaret ediyor. Bir şeylerin mücadelesi olacak sevgili ikizler. Hani inat edeceğiniz, belki de bunun için mücadele edeceğiniz bir hafta iş hayatınızda ve sosyal ilişkileriniz çok ön planda olacak. Biraz tam ikizler vari, biliyorsunuz siz de sosyal insansınız, sosyal iletişimci insanlarsınız. Evet, iş hayatınızda bir mücadele görüyorum. Aynı keza yine kendi ilişkilerinizde de bir mücadele içerisinde bir haklılığınızı savunuyor olacağınız bir hafta olacak. Aziz kartı geldi. İş hayatında üstlerinizin ve patronlarınızın size söyleyeceği bir şeyler, bir konular olabilir, bir toplantı yapılabilir, personel toplantısı olabilir, bir birebir bir görüşme olabilir. Belki iş ve Covid ile alakalı belki bir küçülmeye, bir daralmaya, belki bir kısa süreliğine bir takım hani yapılandırmalar söz konusu olabilir. Bunlar sizinle paylaşılabilir ya da genel olarak. Aynı zamanda sevgili İkizler Burcu'nun son bir sene içerisinde bekarların çoğunluğu evlilik niyetinde olanların evlenebileceğini de öngörmekteyim. Ve Aziz kartı da aynı zamanda dini bir nikaha da işarettir. Belki bu hafta birileriniz nikahlanabilir. Düğün ve merasim gibi konularla ilgili bir araya toplantılar, görüşmeler, aile görüşmeleri, belki büyüklerin görüşmesi ya da dini nikah yapılabilir. Siz arasında bir şahit bile olabilirsiniz bu hafta diye yoruyorum ve biliyorsunuz pazartesi günü 14 Aralık'ta da bir tutulmamız var. Güneş tutulmamız var. Bu güneş tutulması 7. evinizde olacak. İlişkiler ve aşk evinizde olacak. Evlilik evinizde olacak ve sizin için pozitif gelişmeler diyorum sevgili İkizler Burcu'na. İyi haftalar diliyoruz.